Önerge üzerinde söz isteyen Ali Özgündüz, İstanbul Milletvekili.
Teşekkürler Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, önergemize komisyon da katılmadı, hükümet de katılmadı. Niye katılmadınız? Bu önerge neyi içeriyor farkında mısınız bilmiyorum. Sayın Bakan, Sayın Komisyon Sözcüsü, biz neyi önerdik, siz neyi reddettiniz? Lütfen bunu bir söyleyin. Ben eminim ki bilmiyorsunuz. Yani neyi reddettiniz? İşte değerli milletvekilleri, böyle yürüyor bu iş. Biz neyi önerdik biliyor musunuz? Bakın, İnfaz Kanunu elli dördüncü maddesine göre bir kişinin nakil istediği zaman başka bir cezaevine ücretini kendi yatırması gerekiyor şu andaki düzenlemeye göre. Efendim, çocuklar hakkında bu hüküm uygulanmaz. Getirilen düzenleme. Biz de diyoruz ki muhtaçlar hakkında da bu uygulanmaz. Gayet insanı yerinde bir düzenleme. E, katılmadık. Niye katılmadınız? Bilmiyorsunuz, haberiniz yok. Çünkü muhalefet önerge verdi. Bakın, biz yapıcı muhalefet yapıyoruz. Size destek veriyoruz. Sayın milletvekilleri, sizden bir ricam. Komisyon ve hükümet katılmadı, siz kabul edin. İnanın Sayın Başbakan sizi takdir eder. Arkadaşları fırçalarsa fırçalar. Çünkü bu ya muhtaç insan altmış yaşında sakat, özürlü, efendim Karslı vatandaş İstanbul'da yakalanmış. Memleketine gitmek istiyor. Orada yatayım diyor, cezamı çekeyim. Yok, parayı yatır. Param yok, e gidemezsin. Ailen gelsin seni görsün. E ailesinin de parası yok. Biz diyoruz ki bunlar da oraya gitsin, bunun da masrafını devlet karşılasın. Katılmıyoruz. Yani işte problem burada. Yani muhalefetten gelen şey ne olursa olsun reddediyoruz. Niye reddediyorsunuz? Niye katılmıyorsunuz? Yapıcı muhalefet. Yani bunu kabul edin lütfen. Hakikaten kabul edin bu önergeyi. Yarın da deyin ki bak biz muhalefetin faydalı, yapıcı önergelerini kabul ediyoruz. Yani yine siyasi rant sağlayın ama kabul edin. Evet, maalesef böyle. Değerli arkadaşlar, önergemize hükümet katılmadı, komisyon katılmadı. Umarım genel kurul katılır. Başka bir şeyden bahsedeyim. <clears throat> Bugün ülkemizde savunma hakkı ile ilgili çok ciddi problemler var. Yani sadece insanların hangi dilde savunmasını yapacağı sorun değil. Bu çok basit, bu sıradan bir sorun. Çok daha büyük sorun var savunma ile ilgili. Yani bunu, bu önergeyi getiren hükümet, yine buraya destek veren B D P grubu, özellikle B D P grubu biliyor ki bugün K C K tutuklanmalarında bir sürü avukat tutuklu içeride. Yani usul kanununa aykırı olarak ofisleri arandı, kapılar kırıldı. En son geçen de Çağdaş Uçar Derneği'ne mensup kişiler ki bu Çağdaş Hukukçular Derneği'nin bir üyesi de geçmişte yönetimde olan da sizin grup başkan vekiliniz Sayın Ayşenur Bahçekapılı. E bir sürü sorun var şu anda savunmayla ilgili ülkede. Yani bu değil sadece. Bakın bu ülkede Kürt, Türk, Alevi, Sünni herkes kardeştir. Bunları ayrıştıran, lime lime eden, toplumu bölen ve bu etnik ve dinsel kimlikler üzerinden siyaset yapmak bölücülüktür. Şiddetle, nefretle kınıyoruz. Gerek yok. Biz biriz, biz bir bütünüz. Yani bu mu kaldı? Yani bizim bütün meseleler halledildi de ya sen Kürtsün, Türksün, Alevisin, Sünnüsün, hadi lime lime bölelim, parçalayalım. Yapmayın, etmeyin. Yani burası bu ülkenin kaynakları, bu ülkenin imkanları herkese yeter. Barış içinde yaşayalım. Efendim insan hakları eşit yurttaşlık temelinde herkese hak ettiğini verelim. Adil olalım. Size de düşen görev iktidar olarak böyle bir iklim, böyle bir ortam yaratmaktır. Dolayısıyla bugün sizin gruptan gündem dışı söz alan bir arkadaş isim vermeden bir şeyler söyledi. Evet, ben de diyorum ki bu ülkede kimlikler üzerinden, dini inançlar üzerinden siyaset yaparak toplumu bölenleri kınıyorum. İnşallah Allah bu tür siyaset yapanları bu ülkenin başından bir an önce gönderir diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum.